Hatice, ana kız Hatice. Biri doğuruyor, öbürü yüklü. Allah bağışlasın. Ne
Teşekkür ederim,
Maşallah.
kadarlık?
sağ olun. 7 aylık.
7 aylık.
Evet.
Anam Kayseri'nin hanımları ne kadar cesaretli. <laughs> Aa, onun boldu ya anlamadım.
Evet.
DOĞUM EVİNE geldim.
Ben 8 aylık.
8 aylık.
Evet.
Maşallah sıban.
52 günlük lohusa.
Ha, burada 40-52'lik olsa. Sizde var mı?
5 çocuk.
5 çocuk.
Maşallah.
Benim de bir oğlum var.
Sen Allah bağışlasın. Devamı gelir inşallah. 5 çocuk Fatma. Maşallah hiç göstermiyorsun. Atife Hanım sizin kaçıncı?
İkinci.
İkinci. Allah kız erkek.
Bir kızım var 2 yaşında.
Bu da mı kız erkek?
Kız.
Kız, Allah bağışlasın. Hatice Hanım siz?
Amin inşallah.
İkinci.
Erkek kız.
Erkek.
Erkek, Allah bağışlasın. Belli onunki biraz daha sivri, seninki daha yukarı bakıyor. <laughs> Allah bağışlasın. Ya oh, programımız bereketli olacak. Çocuklar bereketiyle gelir derler.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Naciye Hanım halletmiş o işi, kenara koymuş. <laughs> Battaniyeyle az önce gördük.
<laughs> İnşallah Rabbim sizi de kurtarsın.
Allah bağışlasın. Hoş geldiniz hanımlar. Daha doğrusu biz hoş geldik. Güzel Kayserimizin insanları sabah çok güzel karşıladılar. Naciye Hanım davul zurnasıyla şovunu yaptı.
Evet.
Evet, hep diyorduk ekranlarda seslenin gelelim, seslenin gelelim. Büyük ses Kayseri'den geldi. Hanımlar da iddialılar. Öyle de söylendi, bilmiyorum benim duyduğum kadarıyla.
Öyle.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle diyoruz.
İnşallah.
Bir ortalıkta serçe parmak davası dönüyor. İlerleyen saatlerde öğreneceğiz inşallah. Evet Naciye Hanımcığım, bugün sizin misafiriniz, sizin marifetinizi göreceğiz.
Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz evime.
Hoş bulduk öncelikle. Güler yüzünüz için teşekkür ediyorum. Sizler de çok negatif, çok negatif, <laughs> çok pozitifsiniz.
Estağfurullah. Pozitif.
Evet Naciye Hanım, sizi bir tanıyalım.
Ben Naciye Bahçıvan, 3 çocuk annesiyim, evliyim, ev hanımıyım.
Kaç senelik evlisin Naciye?
16 yıllık evliyim.
16 yıllık, 16 yılın birikimini bugün ekranlara dökeceksin.
Evet, 16 yıllık evliyim. Aynen öyle. İnşallah dökeceğim Kadir Bey.
İnşallah. Görücü usulü mü evlendin, severek mi evlendin?
Severek evlendim.
Severek evlendin.
Evet, severek evlendim. Aynen.
Nasıl bir tanışma oldu? Şimdi buralarda da biraz zordur öyle, hele ki eskiden.
Aynen. Hele de bizim köyde, hele de bizim aileye. <laughs> Yani eşim bizim dolap bozulmuştu. Eşim buzdolap tamircisiydi önce. Orada beni görüyor.
Ha.
Evleneceğim kız bu diyor. Ona.
Sen nasıldın peki o geldiğinde evde?
Ben hiç yoktum. Sadece beni ortalıkta görmüş yani o anda. Ben aynen evin, aynen öyle şal varlı, çembere bağlı köy işi.
Hayır, böyle ev haliyle iş falan mı yapıyordun? Çemberi bağladı.
Çünkü dışarıda tarlada kaç tane işçimiz var. Ben 9 yaşından üstüme verdiler benim annemler evi. Onlar hep dışarıda tarladalardı.
Sen 9 yaşından beri evin yemeği.
9 yaşında 12-13 kişilik işçilerin yemeğini yaptım, yaptım, verdim, yaptım, yaptım, verdim evde.
Kız 9 yaşında nasıl o işi becerdin?
Evet, evet. Ve de
Bak Adife bile şaşırdı buralı olmasına rağmen.
ve de içeride ahır dolu inek. Onlara da bana baktırıyorlar.
Bana sakın inek de sağdın.
Oh Kadir Bey, oh.
Adife Hanım ne diyorsunuz bu işe?
Oh.
Köy hanımı herhalde.
Evet.
9 yaşında ne bileyim şimdi
Yani 9 yaşın.
Evet.
9 yaşında kızınız olsa siz evi bırakıp çıkabilir misiniz?
Ben 14 yaşındaki kızımı evimi bırakıp çıkamıyorum.
Mümkün değil.
<laughs> Yani bırak 9 yaşında öyleydi.
Peki sen mi alıştırmadığın için yoksa şu anda yeni nesilde mi böyle bir beceri yok?
Yok ben ya gerçi şimdi baktığım zaman da kızım da gayet çok şeydir. Yani Eli hamarattır yani benim gibi. Zaten aşçılık bölümünü tercih etti o da.
Oo maşallah.
Annesinin yolunda gitmeye ilerliyor inşallah. <laughs> Yani yemek konusunda inşallah.
Yemek konusunda üstüme yok. Bu arada bakın alttan alttan da laflar geliyor.
Evet.
Anasının yolundan gidiyor canım.
Aynen. Annesinin yolundan gidiyor o da inşallah bakalım.
Maşallah.
Hem basketçi hem de aşçılık yolunda inşallah.
Anasında basketçilik var mı?
Yok hiçbir şey. Biz de köyde maraton. <laughs> Köyde tarla, dışarıda havlu süpür. Ay, aman misafir gelecek, aman misafir gelecek, ev derli toplu dursun. Ahıra git, işçiye yemek yap, şu bu.
Ama asıl maraton işte asıl hiperaktiflik sizinki, asıl enerji atma sizde.
Ha, aynen öyle. Ve de geldiğim zaman her şey hazır olacak. Ve de öyle bir disiplinli babam vardı.
Peki evlendin geldin. Kayınvaliden de öyle disiplinli biri miydi?
Kesinlikle, kesinlikle yani hiçbir şey. Kayınbabam zaten 10 geline bedeldir yani.
Benim yaşlılığım.
Çok çok. Aynen, aynen Kadir Bey temizliğini de yapar, dışarı işini de yapar, her şeyi. Her elinde.
Maşallah. Allah adamın gönlüne göre de gelin vermiş.
Sen kızım, aynen sen kızım otur bakarım ki yemekler yapılmış, şunlar bunlar yani otururuk, yerik, içeriz. Öyle bir kayınbabam var yani.
İster miydiniz böyle bir kayınbaba?
Evet.
<laughs> Kim istemez?
Öyle bir kayınbabam var.
Aynen.
Kayınvalidem rahatsız biraz zaten.
Geçmiş olsun.
Kendilerini çok severim zaten. Annem babamdır, baş taçlarıdır.
Ama öyle kayınpeder bulmuşsun. Öp başına koy, yemek yapıyor, temizlik yapıyor.
Evet. Öpüp başıma koyuyorum. Aynen öyle.
Peki Naci, iyi havanı attın bu arada. Hanımların böyle bir içi düştü zaten. Ellerde ne kayınpeder var. Biz kahvelerimizi alalım. Belki çaydır kahvedir artık ne ikram edeceksin.
Tabii ki. Tabii ki.
Burada sor, hiç kalkma rahat rahat.
Ha.
Ben şekerli alıyorum.
Şekerli, şeker, sade,
Şekerli alayım. Sade.
Şekerli olsun benimki de.
Orta.
orta tamam.
Orta. Evet hanımlar siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kız 9 yaşında diyor, yemek yapma diyor 13 kişiye.
Eskiden daha çok sorumluluk yüklenirmiş ama kız
Köy kız. Evet yani.
Yani şimdi de mesela tut sorumluluklu ama bunu becerebilmek büyük bir şey.
çocuklarına. Şimdi bizler öyle değiliz ama.
Köy kızı. Normal.
Var mı sizde de böyle bir beceri?
Tabii ki.
Tabii ki.
Güveniyorsunuz. Ne bileyim bir hava atar gibi söyledi de bir 9 yaşında bu işler benim için.
Çocuk oyuncağı mı dedi acaba?
<laughs>
Göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz.
Maşallah. Sizin var mı öyle hamarat kayınpederleriniz?
Kayınpederim rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Kayınvalidemle bir iki yıl kadar beraber oturduk aynı evde. Ondan sonra ayrı eve çıktık. Öyle olunca her şey ben yaptım. Her şeyi, beş çocukla.
Evde sen dolanıyordun.
Hı hı.
Böyle bir rahat gelinliğin olmadı.
Ya 9 yaşında değil ama hayata başladık, evlilik hayatına.
Evet senin erken başlamışsın. 5 çocuk Fatma maşallah.
Evet.
Adife sen şu anda 8 aylık hamilesin.
Evet.
Maşallah sübhanallah üstüne bir de yarışmaya katılmışsın.
Yani cesaretliyim evet.
Cesaretlisin 2 saatlik tempoya. Peki sen hani hamilelikten dolayı evde mevde böyle iş yapmamazlık ya da ne bileyim biraz kendimi naza çekeyim. Siz şimdi kadınlarda böyle bir huy var.
Yok.
Yok çocuk sağa döndü ben bugün bulaşığı yıkayamayacağım. Başı yukarı bakıyor ben bugün yemek yapamayacağım.
Hayır, hayır. Evde bir çocuk var.
<laughs>
Akşam koca gelecek.
Yani hiç böyle sana bir tolerasyon sağlanıyor mu?
<laughs> Hayır. Yok, hayır.
Hatice Hanım siz?
Ben de aynı şekilde. Zaten hep aktif bir hayatım var.
Hamilelikten önce de mi?
Önce de aynen.
Sen kaç yaşına girdin mutfağa?
Ben kaç yaşında? Ben evlendikten sonra girdim.
Evlendikten sonra.
Aynen.
Niye sen bu kadar geç kaldın? <laughs> Mutfakla aranız mı iyi değildi?
Yo, iyidir aslında da çalıştığım için ben.
He, çalıştığın için.
O yüzden evlendikten sonra daha fazla kaldı mutfağın yükü.
Kaç senelik evlisin Hatice?
7 yıllık evliyim.
7 yıllık. 7 yılda 2 çocuk maşallah.
Evet. Evet.
Buradakiler hızlı gidiyor. İstanbul'dakiler ağırdan alıyorlar vallahi billahi.
6 yaşında bir kızım var.
Hanımefendiciğim sizin isminizi tekrar göreyim. Melek Hanımcığım siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin bir tane çocuk var. Sen kaç senelik evlisin Melek?
Evet, bir tane oğlum var. Ben de 7 yıldır evliyim. Bir tane oğlum var.
Oh maşallah.
Ben de hemen evlendikten sonra mutfağa girmeye başladım.
Ha sen de biraz geç girdin.
Aynen, ben önceden çok nazlı bir çocuktum. Annem hiç beni mutfağa falan tıkmazdı.
Sonra ne oldu evlendikten sonra?
Evlendikten sonra mutfak, iş olmuyor maalesef.
El kapısı baba kapısı gibi olmuyormuş değil mi?
Aynen, o şey gerçeği yaşadık yani.
Peki zorluğu çektin mi şimdi hani evlendikten sonra mutfağa falan girince?
Zorluğu çekmedim çünkü severek yaptığım için.
Elinde de beceri vardı.
Aynen elimde de becerim vardı. Biraz da hani severek, dediğim gibi severek yaptığımdan hiç zorlamadım yani.
Peki bu taraftan bir şu anda böyle 1-0 geride olduğunuzu falan düşünüyor musunuz? Hani 9 yaşında girmiş, 5 çocuk var, daha erken, onlar sizden biraz daha hamarattır ya da tecrübelidir diyor musunuz?
Bence öyle çocuklarla bir alakası yok, hamarattır. Yaşın da bir alakası yok. Herkes kendini günde gösterecek zaten. Onun şey yapmıyorum yani, şu an bir şey demek istemiyorum.
Sizin erken girmeniz bizim hiç umurumuzda değil.
Yani.
<laughs> Peki onu...
Çünkü çocukla alakalı değil yani.
Hani ne bileyim şey diyorlar ya, erken girdim o yüzden tecrübem daha fazla.
10 tane çocuk olur.
Aynen öyle.
Yani daha çok yanlış yapmışımdır, peşine daha çok düzeltmişimdir. Adife?
Ama kendi ev halinde mesela dışarı şey mutfakla yarışmayla alakası hiç olmadığı için, yaşanmışlığı da olmadığı için.
Yaşanmışlık da önemli ama.
Onunla bir alakası var ama.
Vardır.
Biz mesela ben kendimden bahsedeyim. Hani 5 tane çocuk olduğu için zamanla yarışıyorsun. Sürekli zamanla yarışıyorsun.
Zamanla yarışıyorsun ama hani mesela bu heyecanla değil.
Okul
Kamera olsun, şu olsun hani onları.
ya tabii ki de bu farklı bir şey ama
Şimdi sizin kamera heyecanınız yok mu? Haftanın 5 günü gündüz kuşağında mısınız?
Ya var da işte hepimiz o heyecanı yaşayacağız ama hepimiz aslında göstereceğiz.
<laughs> Ama şimdi bak o diyor ki ben zaten sürekli tempo içinde, benim için sürekli bir zaman var.
zamanla zaten yarışıyor. Evet, benimki hep zamanla.
Ben de
Sabah erken kalkacaksın, çocukların okulları, beslenmeleri hepsi zamanla ve 5 dakika durmadan büyük tempo.
aynen.
Yani yarışma gibi zaten benim hayatım.
Ben de kayınvalidemgille yaşıyorum Kadir Bey.
He ama dur şimdi bak kayınvalidesiyle yaşıyor.
Benim de köyde, benim de
Sen, en büyük tempo sende.
aynen.
Evet Naciye'cim gel. Hanımlar bayağı hamaratlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Herkes gayet kendini övdü.
Kayserililer tabii ki.
Kayserili olduklarında tabii bir farkındalığı var. Ama herkes hem çoluk çocuk olarak hem aile olarak kalabalıklar. Şimdi sen hala iddialı mısın o parmak konusunda?
İddialıyım.
Yani duydukların bir şeyi değiştirmedi mi sende?
İddialıyım.
Hadi bakalım.
İddialıyım.
Evet kahve sunumları nasıl olmuş Adife Hanımcığım?
Güzel, şık. İnşallah doğru gelmiştir.
İnşallah bakalım.
Bir de tadına bakalım diyor.
Evet.
Fatma Hanım doğru mu kahveniz? Yok yanlış.
Şekerli.
Fatma'nın kaşlar kalktı, Meleğin de yanlış.
Şekerli.
Senin de mi şekerli?
Evet.
Benimki sade.
Senin?
Güzel.
Yani yanlış mı gelmiş?
Yok, doğru gelmiş, şekerli benimki.
Naciye Hanım'ın kahve sunumu güzeldi. Fakat benim kahvemi yanlış getirdi. Bu benim için bir sıkıntı çünkü bu sıradan bir gün değil, bir yarışmadayız. Olmaması lazım.
Naciye Hanım'ın kahve sunumunu güzel buldum. Şekerli kahve istedim ve şekerli kahve geldi. Karıştırmadı, güzeldi.
Evet, ben en çok menülerinizi merak ediyorum bu hafta. İnşallah şöyle Kayseri'ye geldiğimizde tüm Türkiye'ye bir duyururuz. Şöyle sofrada da yemekler konuşsun. Naciye'cim hazırsan, iddialı bir kadınsın da şöyle karşı kamerana sayar mısın neler var?
Evet, hazırım.
Buyur.
Çorba olarak şehriyeli yoğurtlu köfte çorbası, ara sıcak olarak yağlama su böreği, ana yemek olarak fırın ağzı, pilav, çoban salatası, nevzine.
Evet, şimdi.
Ara sıcağı su böreği mi, yağlama mı?
Su böreği, yağlama. İkisini de koydum.
İkisi birden.
Hem su böreği hem yağlama.
Ben çünkü yağlamayı kesinlikle ana yemek olarak görmüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.